Ayna arkasındaki gözler. Deniz, taşınalı daha bir hafta olmuştu. Yeni ev eskiydi ama ucuzdu, tam da aradığı gibi. Tek gariplik, yatak odasında duvara gömülü eski bir ayna vardı. Camı sanki içeriden kararmış gibiydi ve ne kadar temizlemeye çalışsa da lekeler kaybolmuyordu. İlk gece uyumadan önce aynada bir şey fark etti. Kendi yansıması tam hareket ederken, aynada başka bir şey, sanki geride bir gölge daha oynuyordu. Yorgunum, diye düşündü. Ama gece yarısı uykusundan bir sesle uyandı. Tık. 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 Ses aynadan geliyordu. Deniz, titreyen adımlarla aynaya yaklaştı. Karanlıkta, arkasından bir çift göz ona bakıyordu. Yavaş yavaş aynanın yüzeyinde, kendi yüzünden bağımsız bir gülümseme belirdi. Aynadaki kendisi,